Evet, Kapadokya'ya geldik. Bakın şimdi şuraya çıkacağız. Çok güzel yerler var. Biz de heyecanlıyız gezmek için. Evet, kalenin içini gezeceğiz.
Evet anne.
Annem yürü burada. Burada evet, gerek yok elimi tutmana. Şöyle otantik yerler var.
Acaba anne, acaba nereden?
At çiftliği var dedi hayatım. Bir de neresi var dedi? Güzel gezecek yerler için.
Anne ne güzel şeyler.
Ay çok güzel değil mi?
Anne bak şu gerçekçiye benziyor.
Evet, el yapımı annem herhalde bunlar değil mi?
Hı.
Kale girişi. Ha şurada. Evet, çok güzel magnetler var. Hediyelik.
Çok heyecanlıyım.
Kale girişi. Hadi bakalım şuradan devam edelim. Heyecanlı mısın annem?
Evet.
Nereye geldik? Burası neresi?
Unuttum söyle.
Nevşehir, Kapadokya.
Kapadokya.
Evet. At çiftliği varmış. Bir de bir yerden söyledi gezilecek yerler.
Hey, mini kapılar niye var?
Hadi anneciğim sen yürü.
Anne, mini kapılar da görün.
Evet, çok güzel.
Merak et.
Tamam, gezeriz, merak etme. Buradan manzara da güzeldir hayatım.
Anne, herhalde tuvalet.
Hı hı. Oo süper, bak hayatım manzaraya bak. Gel gel.
Anne! Anne, gel.
Gel buradan bir bakalım. Sonra kaleye çıkınca oradan da bakarız.
Ey, çok güzel görünüyor.
Oo. Közde kahve. Lavanta. Çekelim evet.
Anne baksana. Renkli taşlar.
Evet aşkım. Fotoğraf çekelim gel. Evet, buraya küçük çocuklar çıkamıyor. Çıksa da inemez. Onun için yetişkinler gezebiliyor. Onun için sadece ben çıktım. Cengiz'e de çocukları verdim.
İnşallah ölmeyiz. Dikkatli elma da diktiler.
Şöyle size manzarayı da göstereyim bir yandan.
Buradayız.
Evet.
Bura çok riskli.
Tek elle çıkmak da zor.
Yalnız buradan çıkamayız. Ölürüm ben buradan çıkmaya çalışsam.
Bayağı evet tehlikeli kızlar.
Siz geçin.
Sallanıyor da. Ama manzara süper tabii.
Sen çık ben. Teyze şurada ölürüz yani çıkmaya çalışsak.
Bizimkiler nerede?
Teyze şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Gülümse. Gülümse bir.
Huh. Kızlar gelin buradan, burası mağara gibi. Dikkatli olun ama gelin. Mağaralar var. Mağarada denmez de küçük küçük oyuklar böyle. Odacıklar var. Şöyle. Keşke yanıma su alsaydım. Ağzım kurudu. Evet. Yarıya kadar çıkılıyor dediği burası mı acaba? Burada süper. Çok güzel. Evet, kaleye yarıya kadar çıkılıyor. Çünkü tehlikeli. Çocuklar için de tehlikeli gördüğünüz gibi. Evet, çıkması zordu tabii, inmesi daha zor. Ah. Neyse, ben videoyu kapatayım en iyisi. Böyle hediyelik eşyalar var. Çok hoş. Dinleneceğiniz yerler var. Mahzen miymiş burası?
Tadım yapılıyor herhalde. <laughs> Orada.
Herhalde. Evet, tadım ediliyor. Bakın burada üzüm çok yetiştiriliyor kızlar.
O yüzden her yerde üzüm.
Üzümlerden de şarap yapılıyor.
Evet.
Ürgüp'te şarap mahzenleri çok fazladır.
Niye?
Benim için klima ortamı.
Neyse buralara geldin mi?
Yavaş. Dokunmuyoruz. Evet, evet.
Her tarafta üzüm.
Bak şarapların böyle yatay durması lazım.
Neden?
Mantarına temas edecek ki fermentasyonu sağlayacak.
Bakalım.
Genelde öyle dururlar.
Burası o görsel olsun diye.
Evet.
Niye her tarafta böyle bir sürü üzüm şey var?
Burası çünkü depo.
İçki bunlar.
Bunlar güzel şeyler de yapabilir.
Hadi gel bakalım.
Sev, güçlü ol, gülümse, sarıl, gez, gör, eğlen, hayatın tadını çıkart. Seyir tepesi. Katılıyorum. Evet, burası seyir tepesi. Çok güzel bir manzarası var. Şurada da balonların içine girip fotoğraf çektireceğiz. Sıcak hava balonları bu mevsimde birazcık da şeyden, virüsten kaynaklı uçmuyorlarmış. Yoksa binmek istiyorduk aslında. Kısmet değilmiş. Başka sefer artık.
Tarihi yer ya.
Evet, kaç para hayatım deveye binmek?
50 lira deve, 30 lira at.
Evet, 30 lira 60.
Ben bedava.
<laughs> Üzerinde fotoğraf çekilmek 30 lira. Peri bacalarına geldik.
Evet anne.
Hadi bakalım Metehan, tanıt bize.
Çağatay hadi geç.
Anne aşağı inelim mi?
Aşağı develere bakalım. Gel develere bakalım.
Hadi bakalım, yavaş yavaş in, tutunarak anneciğim. Peri bacaları.
Aşağıda da var. Aşağı kısımda. Buradan başlıyormuş.
Gel tut elim annem. Buradan başlıyormuş babası.
Tut bakalım anneni. Evet.
Tamam, bak ne güzel gezilecek yerler.
Burası Uçhisar Kalesi.
Evet.
Uçhisar Kalesi.
Evet.
Anne.
Efendim annem.
Tamam elini ben tutayım, anne tutacak seni aşağıda.
Day day.
Tamam ben tutayım, anne tutacak seni orada.
O nasıl bir şeydi hayatım öyle? <laughs>
Anne, ben atın pipisini gördüm.
Tövbe tövbe. Tamam oğlum. Video çekiyorum <laughs> susar mısın? Ay ne güzel. Nazar boncukları yapmışlar.
Aa anne, şunlara bak ya.
Saatler geçmiyor. Öyle hediyelik eşyalar var. Çok güzel.
Çok güzel.
Elle Mehmet abi.
Aldık ya anneciğim.
Anne ne aldık sence?
Magnet aldık ya aşkım. Magnet aldık, küpe aldık. Sıcak hava balonu küpesi. Ay çok güzel. Bakar mısın, ağacı ne güzel süslemişler.
Anne gel şu binalara çıkalım.
İşte anneciğim oralar peri bacaları, biliyor musun? Sevdin mi? Çok değişik değil mi?
Evet gel hadi çıkalım biz.
Geri buraya mı ineceğiz yoksa böyle de düz devam edeceğiz?
Girdiğimiz yerden çıkıp aşağı doğru gideceğiz. Orada da arabaya bakarız.
Tamam.
Hadi. Çocuklar gelin buraya. Metehan, Çağatay. Hadi. Gelin bize su alalım mı?
Ne diye geçiyor burası hayatım?
Burası göreme işte peri bacaları.
Peri bacaları göreme. Hayır, başta bir şey yazıyordu.
Bilmiyorum.
Anne evet peri bacalarıma geldik tabii tabii.
Efendim? Tabii peri bacalarına geldik.
Çağatay'ın taklidini yaptım.
Çok yaklaşma anneciğim oraya.
Atlarım ha.
Oo. Evet, burada da devamı var peri bacalarının.
Anne ben şu beyaz şeyleri kum sandım taşmış.
Efendim? Evet, taş anneciğim bunlar.
Atlama. Anne insan buradan düşer.
Tabii ki düşer anneciğim de. Yaklaşmayın diye zaten söylüyor. Git su iç sen de annem.
Yok. Anne Saltan tepesine geldik.
Evet aşkım.
Ne yapıyoruz burada?
Evet, burada da bir fotoğraf alabiliriz. Güzel. Değil mi manzarası?
Evet.
Geç bak, salıncağa geçsene.
At arabasına benziyor.
Evet. Ne yapmışlar orada öyle?
Allah.
Hadi gel. Gel şöyle gezinelim anneciğim, gel.
Patlatmıyor.
Burada ne yazıyor hayatım ben?
Ülkelerin başkentlerine şeyi, metre kilometreleri. İşte Madrid 4200 kilometre.
Ha. Hadi bakalım. Devam edin. Şöyle manzaraya doğru gidelim.
Gel. Tamam. Anne aslında manzara çok.
Aşağı ineceğiz.
Aşağı inerken.
Anne manzara çok güzel görünüyor.
Tamam, şuradan bir bakalım, gel.
Çata düş, çata düş.
Hayatım sen onu tut. Mete sen benim yanımda. Şu nazar boncuklu ağaçlara bayıldım.
Aa anne. Yumurtalar.
Evet. Anneannenin de vardı öyle, biliyor musun annem? Sonra ne oldu bilmiyorum tabii.
Onlar.
Bak burada da fotoğraf çekiliyorlar.
Evet.
Şurası daha güzel hayatım.
Anne bana yanında dur dedi.
Bak aşkım. Bak gel. Gel elimi tut annem. Ay çok güzel. Bak annem, gördün mü? Çok gitmeyelim, buradan düşebiliriz. Tehlikeli.
Ne oldu? Elini tutacak. Çağır, elini tutacakmış. Elini tutacakmış abi.
Tut abi, elini tut anneciğim.
Tut bir tut. Sen de elini tut.
Tut aşkım. Böyle ileri tutuşalım. Burası biraz tehlikeli çünkü.